Rahman ve Rahim olan Allah'ım, sana şükürler olsun ki bizleri varlık alemine çıkardın, nimetlerinle kuşattın ve merhametinle sarıp sarmaladın. Senin sonsuz rahmetine sığınarak ellerimizi açıyoruz. Lütfunla bize bereket ihsan eyle. Ey rızkı verenlerin en hayırlısı! Rızkımıza bolluk ve bereket kat. Azı çoğa, çoğu hayırlı ve daim olana çevir. Verdiklerini şükürle karşılayan, sahip olduklarımızı hayırlı yolda kullanan, yettiği kadarına kanaat eden kullarından eyle bizi. Ey kudret ve hikmet sahibi Rabbim, bizim elimizde olanı hayırlara vesile kıl. Haramlardan uzak, helal ve temiz kazançlarla yaşamayı nasip et. Ey yerleri ve gökleri bereketiyle donatan Rabbim, toprağa yağan yağmuru bir hikmetle indirdiğin gibi, kalplerimize de rahmet ve bereket yağdır. Evimize huzur, işimize kolaylık, yuvamıza saadet ve kalplerimize sevgi koy. Elde ettiğimiz kazançla yalnızca kendimizi değil, başkalarına da iyilik yapmayı, yoksulu doyurmayı, zorda olanın elinden tutmayı bizlere nasip eyle. Ya Rabbim, bizim üzerimizden darlığı, sıkıntıyı, geçim zorluğunu kaldır. Bizleri israftan, nankörlükten ve hırstan uzak tut. Şükreden bir kul, paylaşan bir insan olmayı nasip et. Mallarımıza ve nimetlerimize senin hayrını ve bereketini indir. Azla yetinmeyi öğret, çoğa ulaşınca şükürle eğilmeyi nasip et. Ey Rezzak olan Allah'ım, senin sonsuz hazinelerinde hiçbir şey eksilmez. Bizleri de o hazinenden nasiplendir. Kalbimizi sevginle doldur, ruhumuzu huzurunla sar. Rızkımızı temiz eyle ve bize sadece dünyada değil, ahirette de bereketli bir yaşam ihsan eyle. Ey duaları işiten ve kabul eden Rabbim! Ellerimizi açtık, gönüllerimizi sana çevirdik. Senden gelecek her nimeti hayırla karşılamak, her zorluğu sabırla aşmak için bize güç ver. Bize verdiğin nimetleri en güzel şekilde değerlendirip, insanlığa ve doğaya fayda sağlayan kullarından olmayı nasip et. Ey merhameti, her şeyi kuşatan Allah'ım! Bereketini yuvamızdan, işlerimizden, soframızdan ve hayatımızdan eksik etme. Rızkımıza bolluk ver, sevdiklerimize sağlık ver, yollarımıza hayır koy. Her işimizde bereket ve huzur bulmayı bizlere lütfet. Ya Rab, bizi bereketinle dirilt, hayırla yaşat ve rahmetine kavuştur. Son nefesimize kadar huzurlu, helal ve bereketli bir hayat sürmeyi nasip et. Bize verdiklerin için binlerce kez şükrediyor, lütfunu ve merhametini diliyoruz. Amin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.